Benim yaptığım ilk transfer Atiba'ydı. Yani onun için herhalde doğru insanla başladığımız için transferlerimiz de hep doğru gitti. Onu demek istiyorum. Biz Atiba ile başladık yani şu. Ondan sonra herhalde en son da Fabricio'ydu şey olarak o Fikret Bey'in döneminde.
Evet.
Şimdi oradaki olay şudur. Tabii ki Mario Gomez'in Türkiye geleceğini bütün samimiyetimle söyleyeyim. Ben de inanmıyordum.
Vay be.
Yani çünkü şöyle bir şey, tamam bize gündeme geldi, bize önerdiler, gittik. Orijinal menajeriyle görüştüm Münih'te iki defa. Adam da çok sağlam durdu. Tekrar şeye geldik, Fiorentina'ya geldik. Fiorentina kulübüyle şu açıyı yakaladım. Onlar bana yani ara verdiğim zaman toplantıda sakın vazgeçmeyin, biz sizinle anlaştık. Akşam yemeğe gidiyorum Mario tarafıyla. Onlar da diyor sakın vazgeçme, biz seninle anlaştık ama kendi aralarında bir anlaşmazlık olduğu için geçmiş şahit alacak verecek. Ben de rahatım. Ben madem iki tarafta bu kadar bizi istiyorsa artık bu iş herhalde tatlılıkla biter diye. Fakat bir hafta tahmin ederim. Her sabah check out yaptık otelde. Her akşam tekrar check in yaptık aynı otele. <laughs> Çünkü kendi aralarında sorunu bitiremediler onlar. Sonuçta da iyi bir oyuncu. Türkiye Ligi'nde oynadı. Yani gerçekten çok klas bir oyuncuydu. Yani o tartışılacak bir şey.
Çok klas oyuncu geldi.